Kaçtı, kaç. Altı olsun. Dördüncü bölümden devam ediyor. Özgür kaldıktan sonra ilk istediğim Lilliputların başkentini görmek oldu. Etrafı duvarlarla çevrili kenti ziyaretimden önce bütün halk uyarılmış. Hepsi evlerine girmişlerdi. Şehir kapısının üstten yavaşça geçtim ve ceketimin eteği evlerin çatılarına zarar vermesin diye dikkatle ilerledim. Evlerin çatıları, terasları ve pencereleri beni görmek isteyen meraklı izleyicilere dolmuştu. Bu coşkulu ve bu meraklı kitleye ben de el sallayarak karşılık verdim. İmparatorun sarayı şehrin ortasındaki iki ana yolun kesiştiği noktadaydı. Kare şeklinde olan saray yüksekliği yarım metreyi bulan duvarla çevrelenmişti. İmparator çevrelenmiş. Dur dur. Duvarlarla çevrelenmişti. İmparator <coughs> sarayında sohbet edebilmek için şehre gelmeden önce uğradım. Ormanda çakımla bir kestim birkaç büyük ağacı yontup şekillendirerek kendime 70 santim yüksekliğinde bir tabure yapmıştım. Sarayın önüne gelerek geniş avluya taburemi koydum. İmparator da sarayın balkonu kurulan tahtta benim karşıladı. Böylece saraya ilk resmi Ziyaretimi gerçekleştirmiş oldum. İmparatoriçe ve minik prensler de sarayın penceresinden bana bakarak el salladılar. Başımı yana eğerek bana el salladıkları odanın içine göz attım ve incelikle döşenmiş muhteşem bir salonla karşılaştım. Ben özgür kaldıktan birkaç hafta sonra Lilliput ülkesinin Dışişleri Bakanı Red Rel Rel yanında uçağıyla beni ziyarete geldi. Buraya geldiğimden beri Redesar'la birkaç kez görüşmüş ve onunla iyi dost olmuştum. İyi niyetimden güvendiğimden adam onu elime alarak bu adam onu elime alarak kulağıma yaklaştırmamı, benimle özel bir konuda konuşacağını söyledi. Özgür bir adam olmamda çok sevdiğimi belirttikten sonra ülke olarak benden bir rica olduğunu söyledi ve anlatmaya başladı. Tıpkı kendi gibi küçük. Küçük insanlardan oluşan komşu bir bu ülke Brafu'la uzun zamandır savaşta olduklarını, ülkeden biri yok olmadıkça bu savaşın sona ermeyeceğini söyledi. Anlattığına göre savaş öyle başlamıştı. Asırlar boyunca herkes haşlanmış mı? O ne be? Şimdi herkes haşlanmış yumurtasını geniş ucunu kırarak yemişti.
Hı? Sonra bir gün şimdiki imparatorun büyük babası yumurtanın geniş ucunu kırarken parmağını kesmişti. Onun babası da bundan sonra yumurtanın geniş ucunu kırmayı yasaklamış. Ha? Yumurtanın bundan ti yumurtanın bundan ti mi? Ha, yok mu? Bundan sonra dar ucunu kırarak yenmesini emretmişti. Bunu yapmayanlar ağır cezalar alacaklardı. <laughs> Yok artık. Alacaklardı. Altı asi buna karşı çıkmış, yumurtayı istedikleri gibi yiyeceklerini söylemişlerdi. Bu su ülkesi de onları ülkelerini kabul ederek herkes yumurtaya istediği gibi yeme özgürlüğü olduğunu söyleyince iki ülke arasında büyük bir savaş patlak vermişti. Patlak vermemişti. Burada gemiler <sighs> hadi Allah, kaybettim. Patlak vermişti. Bu da gemiler batmış, insanlar hayatını kaybetmiş. Krallar taçlarından olmuşlardı. Öğrendiklerinde Braavos ülkesi Resal, ha şurayı okumamışım. Braavos ülkesi çok yakında Lilliput ülkesine saldıracaktır. Red Resal Bubbles ülkesini yenmeleri için onlara yardım etmemi isteyince İsteyince onu seve seve yardım edeceğimi söyledim. Ertesi gün sahile gittiğimde açıklarda demirlenmiş düşman gemilerini gördüm. Daha iyi bak. Bak. Daha iyi bakmak. Bir şey kaçtı. Anne gözüme kaçtı. Gözüme de kaçtı. Bak. Dur, açık açık.
Saçtır.
Açıkmış. Neredeydim? 50 savaş gemisi saydım. Ay, sanki bir şey. Hemen kente dönerek ucunda kancalar olan 50 uzun halat yapılmasını istedim. Oo, yok artık, ne kadar da fazlaymış. Ama orduya saldıracak ya. Mantıklı. Sonra sahile dönerek ceketimi, ayakkabılarımı çekmeye başladım. Yarım saat içinde düşman gemilerine ulaşmıştı. Beni görünce öyle çok korkmuştu ki 30 binden fazla minik insan gemilere sahile yüzmeye başladı. Ben de kancaları birer birer gemilere takmaya koyuldum. Ben bu işi yağdırıyorlardı. Nasıl yani ya? Yağdırıyor. Neyse o gemi. Neyse ki yağdırıyorlar. Derime batan oklar canımı fena halde acıtıyordu. Neyse ki kiliğimin cebinde gözlüğüm da gözlerimi korumak için onu takabilirdim. Geminin hepsini kanca çıktıktan sonra kancaların ucundaki halatları elimde birleştirdim ve çeke çeke kıyı sürüklemeye başladım. Gözlüğüm sayesinde gözlerime hiçbir şey olmadı. Ben kıyıda bekler, İmparator memnun oldu. Bana mülküsü üç savaş onur madalyasını verecek fakat bu kadar.
Fakat buna yetmeyecekti. Düşman bütün gemilerini yok etmemi istiyordu. Böylece Blizzard ülkesini yok edecek, düşmanı hapse tıkacak. Bundan sonra bütün dünyanın yurtuma sivri taraftan kırarak yenmesini sağlayacaktı. Kendisi dünyanın tek hükümdarı olmak istiyordu. Buna elbette itiraz ettim ve özgür insanları esir hale getirmelerine asla yardım etmeyeceğimi söyledim. İmparator çok sinirlendi ve beni hiç affetmeyeceğini söyledi. Bundan sonra birkaç hafta boyunca kentte kimse benimle konuşmadı. İmparator da bana vereceği cezaya karar vermek için sarayına çekildi. Onun kararını beklerken bir gece duydum seslerle telaş içinde uyandım. Haykırışlarını anladım kararı. Aşk romanı okumaya meraklı nedenlerimden biri dikkatsizliğim sonucu gece yakınında duman uyandırmış ve dumanlardan biri devrilmiş, alevler büyümüş, saray yanmaya başlamış. Nasıl ya? Heh. Yardım etmek için bütün savaşımız su kaynağı uzaktaydı. Ve Lilliput halkın kullandığı kovalar yüksek kalardı. Bu da ateş söndürmeye yeterli değildi. Birden aklıma bir fikir geldi. Akşam yemeğinden daha fazla su içmiş ve üşendiğim için tuvalete gitmemiştim. Ateş söndürmek için en azından Bu durumdan sarayın üstünü sulamaya başladım. Çişimi öyle güzel isabet ettirdim ki alevler 3 dakika içinde tamamen söndü ve saray böylece yanıp kül olmaktan kurtuldu. İmparatorun buna nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. Çünkü imparatorluk sarayın sınırları içinde halka açık yerlerde çiş yapmak kesinlikle yasaktı ve uzun ağır bir ceza vardı. Ertesi gün haber aldım. İmparator yangın söndürücü için minnettardı. Fakat imparatoriçe bir daha asla sarayda yaşamak istemediğinden yeni bir saray inşa edilmesine karar vermişti. <gasps> İnsanlar 15 santim geçmediğini bu minik insanlar ülkesinden çok daha uzun sayılmayacak bir süre sonra ayrılmak zorunda kaldım. Ülkenin Hazine Bakanı Philip bu topraklara ayak bastığım ilkten beri benden nefret ediyor. Sonra da öğrendiğime göre imparatora giderek benim yaptığım şeyleri şikayet etmiş ve idam edilmemi talep etmişti. Şikayet edildiği şeyler arasında imparatorluk sarayına çişimi yapmam ve ülkeme gemilerini yok etmemem, herkesi esir almam emredildiği halde bunu yapmamam ve özellikle beslenmem için harcanan kaynaklar yüzünden ülkenin kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya olması yer alıyordu. İmparator beni öldürmek istemesi de suçlamalar öyle ağırdı ki neler yapacaklarımı bilememiştim. Beniler öyle ağırdı ki ne yapacaklarımı bilememişti. Beni çok sevdiğini bildiğim dışişleri beni Redresel beni savunmak için elinden geleni yapmış.
Meraklıyım, acaba ne var? Hemen okuyalım. Bir dakika, öbür sayfa yapmış. Yediğim yemeklerin ülkeye kıtlığa götüreceğini söylediklerinde verilen yemlerin azaltılması dışında bir öneri getirememiştim. Ama Tim olsa daha mantıklı. Benim açlıkta ölmem isteklerini öğrendiğimde komşu Braflusya'ya sığınmaya karar verdim. İmparatora karşı çıkarak onu esir aldığım için bu ülkenin karşı hakkım arasında beni barış görüşmeleri başlamıştı. O yüzden Brafur İmparator beni ülkesine kabul etti. Beni kabul etmesiyle en büyük neden Lilliput ülkesinden kaçtığım için değil, Braflus'u ziyaret etmek istediğim için oraya gelmeyi istemem olmuştu. Brabus adasına gelmiştim. İkinci haftasını bir sahilde yürürken açıklarda bir karaltı gördüm. Ve bu alabora olmuş bir kayıktı. Hemen sahile dönerek Brafut ülkesi imparatorluğundan bana yardımcısı olması için bir tane gemi ve 3000 denizci göndermesini rica ettim. İmparator ricamı kabul edince hemen sahile gittik. Denizciler de gemilere bindi. Ben de ceketimi ve ayakkabılarımı çıkararak suya girdim. Alabora olmuş kayığın yanına geldiğimizde gemideki halatları kayığa bağladım. Gemiler halatları kayığı kıyıya doğru çekerken ben de kayığın arkasında.